Herkese merhaba arkadaşlar. İşkur Gençlik Programı başvuruları başladı. Şimdi bu videomuzda başvuru nasıl yapılır? Bunun dışında da başvuru şartları nelerdir? Adım adım size anlatacağız. Önemli noktalar var. Dikkat edin. Video atlamadan izlemeye dikkat edin arkadaşlar. Bu arada videoları beğenmeyi de unutmayın. Şimdi öncelikle başvuru şartlarına bakalım. Daha sonra da başvuru nasıl yapılır tek tek adım adım inceleyelim. Şimdi baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar başvuru yapacaktır. Kuruma kayıtlı olmak arkadaşlar. Yani herhangi bir kuruma kayıtlı olmak, üniversiteye ve İşkur'a kayıtlı olarak yapabilirsiniz. 18 yaşını tamamlamış olmanız gerekiyor. Yaşlı aylığı almamış olmanız gerekiyor. Program talep tarihinden bir yıl içerisinde arkadaşlar fiilen başlayacağınız tarihe kadar bağlı ilişkili bir yan kuruluşta çalışmamış olmanız gerekiyor. Bunun dışında baktığımızda başvuru tarihinden son bir aylık sürede arkadaşlar 5510. Kanun sayılı kanuna göre sigortalı olarak bildirilmemiş veya sigortalı sayılmamanız olmanız gerekiyor. Bunun dışında yine baktığımızda başvuru tarihi itibariyle 5510. sayılı kanuna göre de sigortalı saymamanız gerektiğiyle ilgili bilgi verilmiş. Hane gelir şartını sağlamış olmanız gerekiyor. Bu ne demek? Şimdi bakıyoruz buradan. Programa başvurudan adreste yer alan hane geliri net asgari ücretin 3 katından fazla ise hanedeki insanlar bu programdan yararlanamazlar. Yani asgari ücretin 3 katından fazla ise maalesef başvuru yapamazsınız, yararlanamazsınız diyor. Kurum tarafından sunulan aktif iş gücü veya işsizlik sigortası programlarının yararlanıcısı olmamanız gerekiyor. Yükleyici üniversitelerin öğrencisi olmanız gerekiyor. Yani örgün öğretimde açık veya uzaktan eğitimde okumuyor olmanız gerektiğiyle ilgili burada bilgi verilmiş ve diğer konularla ilgili genellerde çalışmanız gerektiğiyle ilgili burada genel bilgiler verilmiş. Şimdi başvuru nasıl yapılır o kısma geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle başvuru yapabilmeniz için İşkur'a giriş yapmanız, E-Devlet şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Giriş yapacaksınız. Giriş yaptıktan sonra da arkadaşlar hemen bakın burada online işlemler diye yazıyor. Buraya gelip iş arayanlara tıklıyorsunuz. İş arayanlara tıkladıktan sonra şurada bakın arkadaşlar aşağı indiğinizde İşkur Gençlik Programı diye bir bölüm var. Hemen gelip burada İşkur Gençlik Programı'na tıkladığınızda bu sayfa açılacaktır. Şimdi bu sayfa açıldı. Burada ne yapacaksınız? Burada arkadaşlar program numarası, bu kısımları girmenize de gerek yok. Hemen şuraya gelip hangi üniversitede kayıtlıysanız o ili seçiyorsunuz. O ilin bulunduğu, pardon, üniversitenin bulunduğu ili seçiyorsunuz. Seçtikten sonra da buraya tıkladığınızda zaten o ildeki bütün üniversiteler tek tek çıkıyor. Üniversiteyi seçiyorsunuz. Üniversiteyi seçtikten sonra buradaki kısımlar genellikle hepsi arkadaşlar bu şekilde kapalı oluyor. Yani seçmenize gerek yok. Buradaki iki seçeneği seçtikten sonra bakın şurada ara butonu var.
Buradaki ara butonuna gelip tıkladığınızda seçtiğiniz üniversitede herhangi bir İşkur Gençlik Programı varsa hemen altta açılacaktır. Normal iş başvurusu yapar gibi karşısındaki koda tıklayıp başvuru sayfası açılıyor. Daha sonra en aşağı inip başvura tıklıyorsunuz. Şu an o aşamaları gösteremiyorum çünkü ilanlar halen sisteme eklenmedi arkadaşlar. Birçok ilan halen sisteme eklenmedi. Pazartesiden sonra eklenebilirler. Her üniversitenin kendi programına göre, yani kendi durumuna göre hangi alanlarda gençlik programı açacaklarına göre değişiyor. Açtıklarında onların da sistemle yüklenecektir. Yani siz girdiniz burada, sizin üniversitede yoksa yok, çıkmadıysa olmayacak anlamına gelmez. Daha sonraki günlerde de girdiğinizde başka ilanlar görebilirsiniz üniversitenizle ilgili. Yani her üniversite kendine göre sisteme ekleme yapıyor arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa da yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdiki iyi günler.